Dünyanın en derin çukuru Mariana. Tayvan'dan Meksika'ya yük taşıyan gemide çalışan Cemil Çakır, sabah saat 9.30 civarında 11.000 metre ile dünyanın en derin noktası olan Büyük Okyanus'taki Mariana Çukuru'na düştü. Tüm arama çabalarına rağmen ne cesedine ne de ondan kalan herhangi bir işarete ulaşılamadı. Peki denizin ortasındaki bu esrarengiz yerin sırrı ne? En derin noktası yaklaşık 11.000 metre olan bu çukurun uzunluğu 2500 kilometre, genişliği ise 69 kilometredir. İşte Mariana Çukuru şiddetli depremler sonucu Pasifik plakası ile Mariana plakasının birbirine çarpması sonucu oluşmuş olan bir çukurdur. Suyun içerisine atılan 1 kilogram kütleli metalin tabana ulaşması yaklaşık olarak 1 saat sürüyor. Dip noktasındaki basınç ise yeryüzündeki basınca göre yaklaşık 1000 kat daha fazla. Mariana Çukuru'nda hayat belirtileri var. Yapılan araştırmalar aşırı basınçlı ve soğuk ortamda yaşayabilen birçok mikroorganizmayı ve balık ve yengeç türü canlıların varlığını ortaya çıkartmıştır. Buradaki yaşamın temel kaynağı 300 dereceye ulaşan volkanik püskürtmeler ve buradan çıkan sülfürü metabolize edebilen bakterilerdir. Buradaki canlıların yaşamının prehistorik döneme, yani tarih öncesi çağlara, yazının bile bulunmadığı zamanlara kadar dayandığı düşünülmektedir. 23 Ocak 1960'ta İsviçreli bir bilim adamı Jacques Piccard ile Amerika Birleşik Devletleri donanmasından Teğmen Donald Walsh bir batiskaf içerisinde Mariana Çukuru'na inmeyi başaran ilk insanlar olmuşlardır. İlk anda 11.521 metrelik bir derinliğe indiği hesaplanmış, ancak 1995 yılında yapılan ölçümlerle doğru derinliğin 10.916 metre olduğu anlaşılmıştır. En derin noktaya iniş yaklaşık olarak 3 saat 15 dakika sürmüş, burada 20 dakikalık bir sürenin ardından tekrar yüzeye çıkılmasıyla toplamda 5 saatlik bir sürede dalış ve yüzeye çıkış tamamlanmıştır. Buraya 2012 yılında Titanic, Avatar, Terminator gibi filmlerin yapımcısı olan James Cameron tarafından bir iniş daha gerçekleşti. 25 Mart 2012'de Kanadalı yönetmen olan James Cameron, kendisinin tarafından bizzat tasarladığı ve Avustralyalı mühendislerce inşa ettirdiği Deep Sea Challenger adını verdiği metrekare başına 7250 tonun üzerindeki basınca dayanabilen bu denizaltısını kullanarak Mariana Çukuru'na indi. Cameron özel denizaltısıyla Mariana Çukuru'na tek başına inmeyi başardı. 156 dakikada dünyanın tabanına inen 3 saat boyunca incelemelerde bulunan Cameron daha kısa sürede 70 dakikada yüzeye çıktı. Ve 13 Mayıs 2019'da Amerikalı denizaltı kaşifi Victor Vescovo da Mariana Çukuru'na daldı. Dipteki yüksek basınca dayanacak şekilde üretilen dalış aracıyla 10.927 metre derinliğe inen ve çukurun dibinde 4 saat kalan Vescovo, incelemeleri sırasında deniz canlıları ile renkli kayalık yapıların yanı sıra plastik poşet ve şeker ambalajları buldu. Kullandığımız o kendini imha etmesi yüzyıllar sürecek olan o plastikler. Deniz canlılarının yutarak ya da içinde kalarak hayatlarını kaybetmesine sebep olan o plastik poşetler.
Şimdi size Mariana Çukuru'nda bütün bu dalışlar sonrasında keşfedilmiş olan diğer canlılardan bazılarının resimlerini göstereceğim. Siz de sonrasında videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.